Gökyüzünde hareketli bir gelecek bizi bekliyor. Uzaktan kontrol edilebilir ürünler artık yaşamımızın bir parçası. Bu aletlere yön verdikçe günden güne kabiliyetimiz artıyor ve artık sınırları iyice zorluyoruz. TEKNOFEST Drone Şampiyonası ile gökyüzündeki kontrolü elimize alıyoruz. Gelişen teknolojilerin üretimi ve kullanımı şimdi bizim elimizde. Bazı gözlerin bizi aradığını biliyoruz. Fakat hızımız görülmemizi engelliyor. Bu yüzden gökyüzüne biraz daha dikkatli bakmanız önemli rica olunur.